Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş.
Siktir lan.
Ne oluyor lan? Ağlama be! Ne oluyor lan?
Selamun aleyküm. Al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak. <laughs> Patladı.
İyi ki doğdun Muzaffer.
Sus lan!
Adam öldü amına koyayım.
Gel beni al Allah'ını
Ama oha ya! Oha! Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Ya hak!
Gel hele gel gel. Gel hele.
Siktir lan.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Şunun koşuşa yürüyüşe bak, paytak paytak altına sıçmış gibi geliyor.
Bismillah. Şimdi sıçtık.
Kaçın!
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Bu ne oğlum amına?
Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş.
Kes lan!
Bu ne oğlum amına?
Şunun tadını bilenler bir Atsın lan oraya.
Yavrak!
Bu ne oğlum amına?
Ya hak!
Şimdi sıçtık.
Beni al, beni al, beni al, beni al, beni.
Ya hak!
Abi.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Adam öldü amına koyayım.
Gel beni al Allah'ını
Ya hak!
Ne oluyor lan? Ya hak!
Al beni lan!
Ya hak!
Al beni lan!